Evet Serap, e, Ciner grubuna ait Şırnak Silopi Termik Santrali'nin açılış töreni, ilk ünitesinin açılış töreni bugün saat on beş sıralarında gerçekleştirilecek. Başbakan Erdoğan da açılış törenine katılacak, helikopterle Silopi'ye gelecek ve yaklaşık bir saat sonra buradaki açılış törenine katılacak. Dediğimiz gibi ilk ünitesinin açılış töreninin yanı sıra üç üniteden oluşacak burası. Diğer iki ünitenin de e, temel atma töreni eş zamanlı olarak yapılacak. Peki e, hemen Cudi Dağı'nın eteklerinde sınırdaki en büyük yerli yatırım olma özelliği taşıyan bu santralin diğer özellikleri nedir? Gazete Habertürk yazarı Güntay Şimşek'le e, konuşacağız bunu. Öncelikle bunu soralım istiyorsanız. Burası e, sınır bölgesindeki en büyük yerli yatırım olma özelliğini taşıyor. E, diğer özellikleri nedir? Ne anlama geliyor? Bölge insanı içinde ne ifade ediyor? Sizden dinleyelim.
Yani birincisi yerli kömür veyahut da asfaltit diyelim. Çünkü kömür değil bu. Kurumuş petrolden üretilen ilk elektrik santrali olma hüviyetine sahip ki bu Türkiye ile ilgili de değil. Dünyada ilk asfaltitten yapılan termik santral. iki bin dokuzda kısmen birincisi de faaliyete başladı. Ve to-, toplam gücü dört yüz beş megawatt olacak. Birincisi yüz otuz beş, diğer ikisi de yüz otuz beş yüz otuz beş şeklinde olacak ve şu anki Türkiye'nin tükettiği elektriğin yaklaşık yüzde birini buradan üretilecek. iki bin on dörtte diğer iki ünitede, birisi Nisan'da, diğeri de yıl sonuna doğru, iki bin on dördün sonuna doğru bitmiş olacak ve buradaki şu anki mevcut rezerv yaklaşık otuz beş milyon tonluk bir rezerv var ve, e, hep bütün üniteler bittiğinde yılda yaklaşık bin iki yüz, e, bir milyon iki yüz tonluk bir asfaltit tüketecek ve dolayısıyla nereden baksanız otuz yıllık şu an bir garanti rezervi var. Zaten santral ömürlerine de baktığınızda o kadar. Ve daha da başka bir öz-, önemli özelliği, burada akışkan yataklı, e, sistem kullanılıyor. Bu akışkan yatağın öne-, önemi de şu. Birincisi ısıyı, şey, çok yüksek ısıda asfaltiti yakarak elektrik üretilmiyor. Daha düşük ısıda yapılıyor. Bunun hem verimliliğe yansıması var. Diğer taraftan da bu santralin olabildiğince çevreye duyarlı. Yani diğer o kömür santrallerinde bölgesinde bulunan insanların tepki gösterdiği şekilde burada işte kuleye baktığında sürekli bir beyaz su buharı çıkıyor.
Evet.
Başka da bir şey çıkmıyor. Yani çevreye duyarlı, çevre ekonomisine bu bölgeye çok ciddi katkısı olan yaklaşık da bin sekiz yüz direkt, iki yüz de dolaylı yoldan çalışan olduğuna baktığınızda iki bin kişilikte bir istihdam sağlıyor. Yine biz, ben uzun süredir yazıyorum. Yani neden yerli kömürümüzden bir santral henüz harekete geçmiş değil? Bu onun hem de en özelliklisi asfaltitten ve ilk defa Türkiye'nin böylesine değerli bir madenini değerlendiren bir santral olarak devreye girecek.
Beyler, Hakim, Lokman, Nihat.
O açıdan da önemli yani.
Abi oraya biraz e, bir iki üç metre geriye çekelim.
İlk ünitesinin açılışı bugün yapılıyor. Diğer ikisinin temeli atılıyor.
Lütfen bayanlara yardımcı olalım.
Tam kapasiteye ne zaman ulaşır acaba burası?
Bakın sıkıntı var. Arka taraf biraz geriye doğru giderse bayanlarla erkekler arasında bir üç metre kalırsa yeterli.
iki bin on dört sonu itibarıyla buradan dört yüz beş megawattlık tam kapasite üretim ki bu tarz santraller En önemli özelliği kesintisiz enerji kaynağı sağlaması.
Nihat, Nihat bir yardımcı olun orada. Abi orada yardımcı olun lütfen.
Yani sürekliliğinin olması. Dolayısıyla iki bin on dört sonu itibariyle burada üç santralde tamamıyla hizmete girmiş olacak.
iki metre, iki metre, üç metre kalsın bayanlarla beyler arasında. Hadi beyler.
Tam kapasite olunca sanıyorum iki nokta yedi milyon kilowatt saat.
Gençler biraz geriye gidiyoruz gençler.
Az önce onu söylemiştim. Şu an bu yıl beklenen yıllık tüketim iki yüz yetmiş milyar kilowatt saat olduğu düşünülürse bugünkü rakamlarla bu da iki milyar yedi yüz milyon kilowatt saatlik bir üretimle Türkiye'nin yüzde bir elektrik enerjisini üreteceği anlamına geliyor.
Cizre, Silopi, Şırnak. Veysel. Ekibini geri al. Cemal. Beyler lütfen geriye doğru gidiyoruz.
sekiz yüz milyon dolara e, mal olacak sanıyorum.
Hadi adım adım hep beraber.
Doğru mudur bu rakam?
Hadi beyler.
Toplam tahmini edilen, daha doğrusu birinci sistemde tecrübesiyle hareketle ulaşacak rakam bu.
Üç arkadaşımız var idi. Lütfen yardımcı olalım.
Yani sekiz yüz milyon dolarlık bir yerli yatırım söz konusu.
Evet hadi beyler.
Peki Güntaş Şimşek, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Hadi.
Evet, e, saat on beşte dediğimiz gibi e, buradaki açılış töreni gerçekleşecek.
Ön tarafa doğru gelmeyin. Bir şerit çekilsin. Üç dört görevli kalsın orada. Nihat, Cemal, Lokman.
Gösterebilir miyiz bilmiyorum, ben kameraman arkadaşıma sorayım.
Abi orada kalın. Tamam orası iyi. Tamam orada kalın.
E, şu anda kalabalığı da burada görebiliyorsunuz.
Öndekiler geriye doğru gitsin. Sizin tarafa gelsinler.
Herkes buraya açılış töreni için geldi. İşte Başbakan Erdoğan helikopterle saat on beş sıralarında bu alana gelecek. Burada vatandaşlara hitap ederken bir yandan da e, termik santralin ilk ünitesinin e, açılışını yapacak. Diğer iki ünitenin de temel atma töreni eş zamanlı olarak gerçekleştirilecek. Ciner grubuna ait Şırnak Silopi Termik Santrali için hemen e, dediğimiz gibi Cudi Dağı'nın eteklerinde sınır noktada bulunuyor ve bu da ayrı bir özellik.
Beyler bariyerin arkasına geçiyoruz.
Sınırdaki en büyük yerli yatırım olma özelliğini de taşıyor.
Beyler.
Serap.